İnce Ayrıntı kanalından hepinize merhabalar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu, Rumların, Amerika Birleşik Devletleri'nin silah ambargosunu kaldırmasının ardından yapacakları silahlanma faaliyetlerine, anavatan Türkiye ile birlikte misliyle karşılık vereceğiz, dedi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu, yaptığı yazılı açıklamada, Rumların Kıbrıs Türklerini, 16 Ağustos 1960'ta kurulun Ortaklık Cumhuriyeti'nden 1963'te silah zoruyla atarak gasp ettikleri Kıbrıs Cumhuriyeti'nin kuruluş yıl dönümünü, Amerika Birleşik Devletleri'nin Kıbrıs Rum kesimine silah ambargosunu resmen kaldırdığı güne de denk gelen 1 Ekim'de sözde Bağımsızlık Günü adıyla kutlamaya hazırlandığını belirtti. Rum yönetiminin, Ortak Cumhuriyet'in kuruluş tarihini, iki eşit egemen halkın ortaklığını yansıttığından 16 Ağustos'u kuruluş günü kabul etmeyerek 1 Ekim tarihini uydurduğunu kaydeden Ertuğruloğlu, Rum yönetimi, her zaman yaptığı gibi tarihi gerçekleri çarpıtıyor. Ne kadar çırpınsalar da adadaki tarihi gerçekleri değiştiremezler, ifadelerini kullandı. Ertuğruloğlu, Güney Lefkoşa'da yarın düzenlenecek sahte bağımsızlık günü törenine Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Panagiotopoulos ve Yunanistan Genelkurmay Başkanı Orgeneral Konstantinos Floros'un da katılıyor olması iki ülkenin askeri alanda bütünleşme ve silahlanma politikalarının bir göstergesidir. Kıbrıs Türk halkına karşı öteden beri insan haklarına, hukuka ve adalete aykırı tutum sürdüren, Kıbrıs Türklerine toplu katliamlar yapan ve egemenliğini Kıbrıs'ın tamamına yayma politikasını sürdüren Rum yönetimi, ağır silahlanma faaliyetleriyle Kıbrıs adası ve bölgemizde istikrarı tehdit eden yegane unsurdur, değerlendirmesinde bulundu. Rum yönetiminin adayı yıllardır silah deposu haline getirdiğini kaydeden Ertuğruloğlu, Amerika Birleşik Devletleri'nin silah ambargosunu kaldırması ile Rumların daha çok silah yığınağı yapacağını da belirtti. Ertuğruloğlu, bir süre önce papazlara atış talimi yaptıran Rum Savunma Bakanlığı'nın, bu kez de Rum milletvekillerine atış talimi yaptırdığı görüntülerin kamuoyuna yansıdığını anımsatarak, tüm bu kışkırtıcı ve gerginliğini artırıcı faaliyetlerin hedefinin Kıbrıs Türkleri olduğunun altını çizdi. Silahlanma faaliyetlerine, anavatan Türkiye ile birlikte misliyle karşılık vereceğiz. Bakan Ertuğruloğlu, şöyle devam etti. Rum tarafını, bir kez daha, gerginliğini artırıcı faaliyetlerden uzak durmaya, silahlanmalarının geçmişte adayı kan gölü haline getirdiğini ve sonuçları ile karşı karşıya kaldığını hatırlatarak aklı selime davet ediyoruz. Güney Kıbrıs'ın artan silahlanma faaliyetleri anavatan Türkiye'nin etkin ve fiili garantisinin hayati derecede önemini ve vazgeçilmezliğini bir kez daha ortaya koyuyor. Kıbrıs'ta ve bölgedeki hak ve çıkarlarımızı tek dayanağımız anavatan Türkiye ile savunacağız ve birlikte gerekli tüm önlemleri almaktan çekinmeyeceğiz.
Rumların, Amerika Birleşik Devletleri'nin silah ambargosunu kaldırmasının ardından yapacakları silahlanma faaliyetlerine, anavatan Türkiye ile birlikte misliyle karşılık vereceğiz.